Evet arkadaşlar, bugün sizlere Dream League'de uzaktan gol nasıl atılır göstereceğim. Az önce attım. Ben de şaştım ama nasıl olduysa ben de anlamadım. Şu anda gördüğünüz gibi adam vuruyor ve gol oluyor. Yani çok şaşırtıcı bir şey. Başa alıyorum bunu. Ve yakınlaştırıyorum. Şimdi arkadaşlar şu golü izleyin. Deneyeyim dedim. Uzaktan bir gol deneyeyim dedim. Uzaktan bir gol deneyeyim dedim ama şu golün güzelliğine bakın. Hayır, hızlandırdık ya. Bakın arkadaşlar. Topu alıyor adam. Adamın gücü yok fazla yani. Güçsüz biri. O kadar da gücü yok. Adam sanki gördü kaleyi. Şimdi topa vuracak. Vurdu topa. Hiç gol olacağını beklemiyordum arkadaşlar. Birden biri vurdu ve müthiş bir gol girdi. Gördüğünüz gibi. Başka videolar olursa da yine size atmayı düşünüyorum.